Nasıl olmaz?
Yani bir de %50'ci gruplar var.
Tabii.
Bir grup daha var yani. Bekliyorlar, güç kime kayacaksa onun yanına derhal geçecek gruplar var. Yani vatanının, milletinin, bu devletin yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla sokaklara çıktığında hepsi herhalde bir dediğiniz gibi fal taşı gibi açıldılar ve baktılar ki Gezi olayından sonra düzenlenen en vahim olay 15 Temmuz hain kalkışma olayı yıkamıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bu devleti yıkamıyor. Bu millete söz anlatamıyor, söz geçiremiyor. Ne yaparsanız yapın. İstediğiniz kadar Goebbels yöntemleri kullanın. İstediğiniz kadar İsrail'den para toplayın. Mossad'la işbirliği yapın. Villa alın, yalı alın, yat alın, kat alın bu paralarla. Çoluğunuzu çocuğunuzu bu paralarla eğitin, yurt dışına gönderin, tatiller yapın, yiyin için. Ama helal para kazanan sokaktaki insanlar çıktı bu insanların karşısına. Ve dolayısıyla bakın burada bir kitle var Türkiye'de. O yüzden İsrail önemli bir aktör bölgede ve Türkiye'ye karşı yapacağı harekat için doğru zamanı bekliyor. Doğru lideri bekliyor, doğru hükümeti bekliyor.
Bir de şu.
Doğrudan kastettiğim tırnak içinde tabii.
Tabii. Kendisi açısından.
Evet.
Ya şu Erdoğan düşmanlığı pompalanmasının başka bir sebebi yok ki. Erdoğan nefreti, Erdoğan düşmanlığı. Yani şimdi önündeki en büyük engel Erdoğan ve bu toplum Erdoğan'ı seviyor. Bu toplum Erdoğan'ı sevdiği için Erdoğan 23 yıldır iktidarda. Gezi'yi de deviremiyorsun, 17-25'e deviremiyorsun, darbe yapmışsın deviremiyorsun, ekonomik saldırılarla deviremiyorsun. Niye? Millet Erdoğan'ın arkasında. O halde yıllardır bir Erdoğan nefreti pişirirsin. Tamam. Israrla, ısrarla, ısrarla. Ya o kadar da alçakça ki Gaffar Yakınca'ya döneyim. Mesela Erdoğan en az 3 çocuk diyor. Tamam, bunun bir sebebi var. Bugün anlıyoruz mesela. O kıyamet koparıyorlar, tamam mı? Erdoğan işte çocuk yapmamıza da karışıyor. Ya bir tavsiye olarak söylüyor. Bugün geliyorsunuz. Gördünüz mü? Türkiye'de nüfus artışı azaldı. Bu bir tehlike. İktidar ülkeyi ne hale getirdi falan diyorlar. Ya bu kadar da alçaklar ya.
Şimdi bak, ilginç bir bilgi paylaşacağım sizinle. Bu ateşkes yapıldı. Ateşkesi ihlal etti ya İsrail. Yani İsrail ve İran ihlal etti diyoruz ya ki Trump bile şey dedi ya, ben İran'ın ihlal ettiğini zannetmiyorum, galiba İsrail yaptı falan dedi. Ben olayları bilmesem de İsrail'in ihlal ettiğine eminim.
Evet.
Çünkü bir rakam vereceğim size. Bugüne kadar İsrail kaç ateşkesi ihlal etmiş biliyor musunuz? 962. Yani bunların sanatı yalancılık, riyakarlık, alçaklık.
Peki bunlar sanatı riyakarlık, alçaklık olan bir adam sizin iş yerinizde çalışıyorsa ne yaparsınız? İşine son verirsiniz. Git kardeşim burada durma dersin. Mahallenizde ise işte bir yolunu bulur, adamı kiracıysa taşıttıramıyorsanız siz taşınırsınız oradan, uzağa gidersiniz.
Tabii.
Fakat sorun şu, bu sanatı riyakarlık ve alçaklık olan bu adam dünyanın yöneticisi, dünyanın sahibi. Problemimiz bu zaten. Yani Siyonizm dünyayı parmağında oynatıyor. Ele takmış oynatıyor. Yani Siyonizm diye değil, o, yani onları yani şöyle anlaşılmasın. Küresel kapitalizmi de biliyoruz, o dengeleri, o ilişkileri de biliyoruz. Londra kapitali, New York finans kapitalini, onların işbirliğini, onların hakimiyeti altında olan Amerika'yı, Amerika'nın uç karakolu olan ise bütün bunları biliyoruz yani. Bunlar ayrı konular ama sonuç itibariyle Siyonizm diye bir mefhum var ve bu mefhum dünyada çok güçlü. Finans kapitalin
Yok. Çok güçlü, yenilmez değil. Az önce programın ilk bölümünde bir şey söyledim. Yani 5 tane İslam ülkesi yan yana gelseydi konu kapanırdı.
tabii tabii güçlü. Şimdi ya zaten güçlü olmasının sebebi senin bir araya gelmemeni de sağlayabilmesi.
Sorun
Şimdi tamam zaten oraya geleceğiz. Hikaye bu. Şimdi bu adamla sen nasıl baş edeceksin? Biz deminden beri onu konuşuyoruz. Yani şimdi bizi izleyenler şunu düşünebilirler. Ya İran, İsrail savaştı, füzeler atıldı, o oldu. Siz ne konuşuyorsunuz? Ya biz gerçeği biz konuşuyoruz aslında. Yani çünkü orası, evet ben bu savaştır böyledir desem de, mesela diyelim Kemal Hoca ya bu biraz tiyatroya benziyor dese de son tahlilde sahnede oynanan bir şey. Yani benim dediğim gibi %100 bir savaş bile olsa işte bu kadar. Bu kadar yani. Bunun sonunda Siyonizm çökmüyor. Çökmedi yani. Ha, İran da çökmedi.
Evet.
Tamam yani yeni bir denge belki oluşur.
Hatta şöyle söylenebilir. Netanyahu'nun sallanan koltuğu biraz sağlamlaştı.
Mesela İran rejimi de biraz kuvvetlendi.
İşte İran rejimi sallanıyordu, o da sağlamlaştı.
Gibi yani. Tamam. Bu yani ürettiği sonuçlar bunlar. Ama bizim sorunumuz, bizim arzu ettiğimiz sonuç bu değil ki.
Değil.
Mesela biz İran yok olsun istemiyoruz ama İsrail yok olsun istiyoruz.
Evet.
Açık bir fikrimiz var. Şundan dolayı yani Yahudiler yok olsun değil ya, sakın öyle bir şey değil yani. Ya herkes gibi onların da bu dünyada yaşama hakkı var.
Kastımız Siyonizm.
Bütün insanlar gibi onların da ekmeğe suya hakkı var.
Kaldı ki bu millet sahip çıkmıştır onlara.
Tabii tabii yani bu bizim ayrıca Yahudi vatandaşlarımız da var. Bu değil söylediğimiz yani. Ama İsrail denen faşist rejimin yok olması lazım. Çünkü o yok olmasa biz yok oluyoruz. Ve Türkiye'ye geliyor bu iş yani. Sırası Türkiye olacak. Şimdi bütün bu konuşmada bizim bütün bu ne diyelim analizimizin, uğraşımızın, anlatmaya çalıştığımızın sebebi de bu. Şimdi bunların çeşitli istihkam yığınak alanları var. Birisi silah. İşte gördük silah ne demek gördük. Yani silah olmadan yoksun sen. Bak silahın yoksa sen yoksun kardeşim. Bu kadar. İran hava gücü yok, o yok, bu yok ama işte füzesi var, yapmış, füze yapmış. Bak o füzeyle bir şeyler yaptı yani.
Füzeli ayakta kaldı ya.
Ve bak oradan şunu da çıkarmamız lazım.
Yani demek ki Orta Doğu'nun ya da dünyanın tek akıllısı bu Siyonistler değilmiş. Herkeste bir akıl var yani. İran'da da bir akıl varmış. Ne yapmış? Ta 2000, ta 90'lı yıllarda, 93-94'te demiş ki ya benim birinci düşmanım bu. Ha onu doğru seçmiş, yanlış seçmiş, biz ona bir şey diyemeyiz ama birinci düşmanım bu demiş İsrail. Aramızda da 1500 kilometre var. Ben hava kuvveti işini de yapamayacağım. Yapacağım şey füze kardeşim demiş. Füze yapayım. Tıpkı Kuzey Kore'nin yaptığı gibi. Şimdi şunu bak, şuraya dikkat edin lütfen. Kuzey Kore şeytan rejim. Dünyanın en kötü rejimi. Kuzey Kore'ye uygulanan izolasyon İran'la mukayese edilmez.
Edilmez.
Yani Kuzey Kore'nin üstüne beton dökmüşler. Peki hiç Amerika Kuzey Kore'de rejim değiştirmeye kalkıyor mu? Kalkamaz. Çünkü Kuzey Kore'nin nükleer silahı var. Ha demek ki silah oyunu bozuyor. Silah oyunu bozuyor. Rusya'nın elinde nükleer silah olmasaydı, şimdi NATO liderleri toplanıyor. Bizim pozisyonumuz özel. Yani biz liderimizden de eminiz, ülkemizden de eminiz. Ayrı konu. Bizi bir kenara koy. Ama onlar o Haçlı ekibi birleşirdi. Çoktan Putin'i parça pinçik ederlerdi.
Tabii.
Paçavraya çevirirlerdi. Bak öyle söyleyeyim. Yani Rusya güçlü müçlü falan filan da dünyanın yarısı adamların elinde. Fakat elinde nükleer silah var. Bu şöyle ne yaptı? Burnunu gösterdi. Dedi ki ucunu bak dedi. Burada görüyor musun ucunu dedi. Bak dedi. Bu bende var bundan dedi. Şunu şöyle sana doğru bir tane fırlatırım. Hanya'yı Konya'yı görürsün dedi. Nükleer silah dediğin şey bu. Ha demek ki silah, füze, uçak, tank, gemi vesaire ve yapabiliyorsan da nükleer silah. Bak hiç kimse kusura bakmasın. Yapabiliyorsan da nükleer silah. Bak İran hala ateşkes falan ona rağmen diyor ki devam edeceğiz diyor. Vermiyoruz diyor yani.
Tabii.
Lavrov destek çıktı. Dedi ki Lavrov, bak Rusya Dışişleri Bakanı. Diyorsunuz ki İran uranyumun yerini göstersin, Atom Enerjisi Kurumu gitsin baksın. Niye dedi? Adresi Amerikalara vermek için mi istiyorsunuz dedi bak. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun başkanı da dahil olmak üzere çalışanların büyük bir bölümü Mossad'ın ve Amerika'nın hizmetinde. Herkes bunu biliyor. Ve İsrail o kuruma üye değil. İsrail hiçbir yere hesap vermiyor. Şimdi bu durumda Türkiye'nin demek ki elde var bir Türkiye'nin silah sanayisini, silahını vesairesini çok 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 üretmesi, çok çok çeşitli üretmesi.
Dur. Dur. Buraya girme. Çok güzel bir yere geldin.
Şimdi bak birincisi bu.
Hayır. Bu ikinciyi ne olur not et.
Ha, tamam.
Öyle muhteşem bir yere getirdin ki mevzuyu.
Ya bu silahın yoksa sen yoksun. Bir defa onu söyleyeyim.
Yani
Silahın yoksa hiç... Şimdi bir şey fıkra var. Adam demiş ki ev alacağım da demiş. Bazı engeller var. Öbür ya ne var demiş. Aşılır söyle bakayım. Birincisi param yok demiş. Tamam sayma gerisini.
tamam daha saymadım. İşte Napolyon.
Silahın yoksa yoksun abiciğim. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.